Bu kanalda sizinle beraber birbirinden farklı birçok proje geliştirdik ve elimden geldiğince sizlere yardım etmeye çalıştım. Ama artık bazı şeyleri değiştirmenin vakti geldi. Bundan sonra sizden gelen oyunları oynayacağımız bir seriye başlıyorum. Kendi yaptığınız oyunun Steam, itch nokta i o, Play Store ya da başka herhangi bir platformdaki linkini bana göndermeniz durumunda oyununuza özel bir video çekeceğim. Peki amaç ne? Birinci amaç eğlenmek tabii ki de. Ama ikinci amaç yaptığınız oyunları insanlara indirttirmek bazen çok yorucu ve masraflı bir süreç olabiliyor. Bunun için sizlere elimden geldiğince destek olacağım. Oyununuzu sadece ben değil, diğer bütün insanlar sevmesi durumunda size destek olacaklardır. Peki ne yapmalıyım? Yapman gereken tek şey açıklamaya bıraktığım Discord linkinden dünyanın en basit şeklinde tasarlanmış grubumuza katılman ve oyununu gönder kısmından videosunu çekmemi istediğin oyunun linkini bırakabilirsin. Eğer ihtiyaç duyuyorsan kısa bir açıklama da yazabilirsin. Eğer video çekmemi istemiyorsan ama oyununu sadece diğer üyelerle paylaşmak istiyorsan oyununu üyelere tanıt kısmından linkini bırakabilir ve etkileşim alabilirsin. Ee, ne duruyorsun? Hadi başlayalım.
Go easy on me, baby. I was still a child, didn't get the chance to.